Hepinize merhaba. Bugün a- o yüz abone özel Undertale videosu çekeceğiz. Evet, yüz abone olduk. Teşekkürler. Eğer daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Evet, yüz abone. Vay be. yüz. Aklım Ahmet bir Kaya'nın bir şarkısı geldi. Neyse, Undertale. Evet, devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Hatırladığım kadarıyla UNDYNE'le mızraklı bir savaşımız olacak. Evet, UNDYNE'le mızraklı bir savaş. Direkt hızlı hareket etmemiz lazım.
Oh shit. Here we go again.
Hadi bakalım, hızlı hareket edelim. Hadi. Aha. Geçtim. Speedrun yaptım ha. Speedrun ve sadece bir hasar yedim. Çok iyi. Aha, UNDYNE geldi. Ne yapacaksın lan? Hayır. Oo.
Ezreal. Bu oyunu daha önce iyi sonu yaptığım için bildiğim biliyorum da o yüzden Ezreal diyorum. Sü. My name is My name is Name. Checkpoint. Hmm. Ama ne yazıyor bu kardeşim ya. üç dakikada speedrun yapmışız. Hı. Hı. Tamam. Bu illa bize saldıracak değil mi? Bu illa bize saldıracak. Hı. Bir şeyler konuştum falan diyor. Delirdi şu an. Heh. Hmm. Oba. Oba oba oba. Hayır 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 hayır, bu kötü oldu. Hı, güzel. Oba.
Hı. Şöyle birazcık böyle. Hı. Oba. Hızlı olmamız lazım artık. Ha, şöyle. Hayır. Hı. Oba. Gidin bakalım. Ne oldu? Acil yemek yemem lazım. Heh. Hı. Aha, Napstabluk geldi. Ölüyoruz abi, sekiz can. Hoppa. Hello Napstabluk. Ölüyoruz abi, ölüyoruz. Tam zamanında geldin.
Sağ ol Napstablook. Size bir şey göstereceğim. Burası UNDYNE'in evi. Burası Napstablook'la Mettaton'un evi. Burası da Napstablook'un salyangoz yarıştırma yeri. Evet, geldik. Birazcık da Napstablook'la arkadaş olalım. Hmm, aile geleneğiymiş. Hadi ben kaçtım Napstablook. Ah, güzel. Sadece bunu alabildik. Bu kadar. Ve böyle UNDYNE'le kapışma edeceğiz maalesef. Hı, gidelim. Hadi bakalım. Bu sefer başımıza ne gelecek? Gelen geldi. Time fi time flex.
altmış altın. Dur bir gidelim diye şey yapalım ya. Yemek alalım. Yemek alalım da şey. Can dolduralım. yüz altı dakika oynamışız oyunu. Ne ama ya. En azından Mercy diyebiliyoruz. yirmi altın.
Ama ya.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let my
Ha şöyle ya. Behind you. Ha.
Asgore Dreemurr. Tamam olacak. Aha şimdi öldük. Şaşırdı. Aha gidiyoruz. Hı. Hmm, biliyorum diye. Hiç bilmiyordu ama. Hmm. Aha dur. Heh, kurtardım. Hı. Aha geldi.
Ha. Başlıyoruz. UNDYNE. Hı. Hı.